Benim kızımın başına ne geldiğini damadım biliyor ve ailesi de biliyor. Artık konuşsunlar, beni de yormasınlar, sizleri de yormasınlar ve bize gerçekleri anlatsınlar. Yani kısacası itirafçı olmalarını bekliyor. Çok emin Savaş'ın ailesi tarafından öldürüldüğüne kızının. Suzan gelir misin lütfen? Olur. Olur olur Pınar'cığım. Gel Suzan'cığım. Bu arada Giresun'daki canlı yayını da hemen LED'e verecekler. Gel yerine otur. Orada da Yeter Hanım var. Yeter Hanım kaynı Emir'le birlikte, yani Cemal'in kardeşi Emir'le beraber. Emir de çok kritik bir isim biliyorsunuz. O gün yayladan birlikte geliyor yeğeni Savaş'la beraber. Savaş gelir misin lütfen? Birazdan Yeter Hanım ve Emir'le de konuşacağız. Gel Savaş.
Selamünaleyküm.
Sağ ol, teşekkürler Savaş.
Ablam kolay gelsin.
Sağ ol, çok teşekkür ederim. Sağ olasın. Karşıya geç lütfen hemen.
Kolay gelsin.
Amcan ve annen hemen karşımızda. Onlarla da hızlı bir şekilde hemen konuşmak istiyorum. Çünkü enteresan bir detay var. Çok ilginç bir durumla karşı karşıyayız. O çelişkiyi de sizlere göstereceğiz. Şimdi Savaş, şunu bana söyler misin lütfen? Yayladasın. Sen Giresun'dan gittin.
Evet abla.
Ay Suzan'cığım nasıl böyle bir an önce eli böyle senin bir şeyler itiraf etmeni bekliyor. Ya eninde sonunda, önünde sonunda konuşacağını düşünüyor Suzan. Öyle mi Suzan?
Herhalde.
Ablam bilmediğim şeyi nasıl konuşayım ben ya?
Gözünün içine bakıyor bir şey söyle diye, biliyor musun ya?
Ablam bilmediğim şeyi nasıl konuşayım ki ben?
İtiraf edeceksin ki bu çözülecek. Yoksa bekleyeceğim burada.
Evden çıkmış gitmiş abla. Lafım bu işte. Başka bir lafım yok.
Çıkmış gitmiş yok. Çıkmış gitmiş işi yok Savaş. Bu nasıl çıkıp gidiyor? Böyle olmaz.
Yani
Böyle çıkmış gitmiş nereye gitti ama? Gittiği yeri söyle.
Yeter Hanım'a sorsana bu soruları. Biraz Yeter Hanım'a sor ya.
Yeter Hanım aslında soruyorum ha nereye çıktı?
Bekle. Çünkü
Çıktı gitti, çıktı gitti ama gittiği yer neresi? Bir belirli bir yer olması lazım çıktığı yerin.
annen evde ya.
Gittiği yerin bir yeri olması lazım.
Duydun mu Yeter Hanım?
Gittiği yeri olsun söyleyin de gidelim alalım hep beraber.
Evet duydum, çıktığı gittiği yere. <clears throat> Gittiği yere arkadaşı da sen biliyorsun onu, çok iyi biliyor gittiği yere, sen bulacaksın onu.
Arkadaşı ki o zaman sen biliyorsun söyle de gidelim alalım.
Yaylada kim?
Söylemesi senden alması bizden. Biz gider alıp gelelim.
Yaylada kiminle düşüp
Tamam alıp ha?
Melahat'ı.
Ne diyor Melahat?
Melahat'ı söylüyordur o.
Melahat mı aldı gitti?
Onu söylüyordur o yatıp kalktığında olarak. Başka bir şey değil yani.
Ben Melahat'la ben nerede yattım kalktım da Melahat aldı.
Kim ya kim?
O zaman bunu getirin Melahat'la
Melahat kim ya?
Ya bunun arkadaşı abla ya.
gidin alın da. Yok ya nasıl bir şey ya?
Bu ne saçma?
Dedikodu yaptığı insan yani.
Arkadaşım mı? Hani dedikodu, ne dedikodusu yaptık canım? Biz kimseyle bir dedikodu yapmadık.
Bence Yeter'e sor, Yeter'e sor, Yeter'e sor, Yeter'e sor, Yeter'e.
Biz dedikodu. Adam gibi söyle o şahıs kim bakayım?
Yatıp kalktı nedin?
Kimine yatıp kalktım da kimin aldı gitti onu söyle de gidelim alalım.
<clears throat> Kızın kaçtığı zaman yaylada kimin yanında yatıp kalkıyordun sen? Hangi arkadaşın yanında yatıp kalkıyordun?
Benim yanıma komşularımın hepsi geldi.
Ne diyor ya?
Ramazan'ın anası da anasıyla Fadime, evet Melahat'la Ramazan'ın anası geldi yattı.
Herkes söylüyor, seni
O
Dur
onunla haberi var
zaman
dur dur.
Bizim de haberi var ya.
Ramazan'ın anası mı aldı gitti?
Ay Yeter Hanım kimle? Bir dakika şu ifade
Boş boş delirme, delirme.
Cem basmasın ona da.
Delirmeden konuş.
Kız sen benim yanımda yerlide yatanlar bu şahıslar, o karılar mı aldı gitti köyde geldi sen evinden?
Senin yanında yatan bir karı var, ondan ne karı yok.
Ne diyor ya?
Boşuna konuşma.
Kızım Fadime ile bu Melahat geldi yattı benim yanımda, açık konuşuyorum ben, sen de konuşma.
Sen bulacaksın onu.
Melahat senin yanında yatmasıyla Nurhan'ın ne
Fadime
Hiç
alakası?
işte söyleyip sayıp durma sen.
alakası yok. O bu Nuran kaybından gelip de ondan ben o Nuran kaybolduğu zaman
Sen çok iyi biliyorsun onun kim olduğunu.
Bir dakika, bir dakika.
yanıma beni yalnız bırakmamak için yanıma geldiler. Teselli etmek için ya.
He öyledir.
Nasıl iftira onlardan çıktı. Bak ne hesabı diyorlar bak şeye. Dağıtma dağıtma. Senin çocuklara sahip çıkmak için koz olarak kullandın, çocuklar büyüyene kadar ondan sonra oğlan ne desen et dedin. Deli olarak hitap eden bir kadının yanına de bırakamaz.
Tamam.
Bırakamazsın gitsin. Ey Cumhuriyet Başkanım! Neredesin?
Ay canım ya.
Cumhurbaşkanım! Yetişin! Bıktım! Adalet neredesin? Ne zaman bulacak adalet yerini? Gittim artık daha saçmaya başladılar. Yeter adalet! Fazlasını istiyorum. Hafif geliyor bazılarına ufak tefek adaletler. Fazlasını istiyorum. Nerede bu kız, nerede? Dağıtmaya başladı. Benim yanımda geldi de beni teselli etmeye gelen şahıslar o zaman beraber kızımı onlarla beraber gelmiş durum. Ben almış gitmiş durum. Yoruyor yine gelmiş durum sabahtan o saatte. Senin oğlunu haber edip de o zaman bana niye rast gelmemiş yolda? Ey kudretine dondum Allah'ım beni
Canım.
yeter artık yeter.
Ne biçim ya, öyle konuşma.
Ne yapırsa konuşuyorsunuz ya? Sen kaybettin. Vallahi de sen kaybettin.
Suzan Hanım azıcık dinle beni.
Billahi de sen kaybettin. Sen bulacaksın. Senin yanından kaybetti. Oğlun diye ne için gönderdin o akşam? Deli diye hitap ettiğin kadının yanında bekledi.
Sen kaybettin, sen o zaman sen bulacaksın sen.
Bu deli benim yanımda götüremezsin niye demedim. Öyle hitap eden karının yanında benim çocuğumu niye bıraktın da?
Sen bulacaksın onu.
Hayır hayır hayır. Yok, kızabilirsin ama olmaz.
Senin evinden gitmiş, senin evinden gitmiş. Benim yerinde beni teselli etmeye gelen kadınları nasıl suçlayabiliyorsun sen?
Ne alakası var ya?
Ne alakası yok be ya.
Ne alakası var ya?
Ablacığım.
Kadınları aldı gitti, nereye götürdü? Sorun kadınlara bakalım.
Geçen gün hani geçen dedi ya deli deli demiş dedi ya annem yani. Kendi de akrabasına demiş ben deliyi evlendirdim o akıllıyı evlendiremedim diye. Kendi akrabasına demiş.
Hep bunlar uyduruyorlar bak.
Uyduruyor uyduruyor o akrabanı ben göstereyim sana.
Hepsini. Bir kadın çocuğuna.
Ama ben bir dakika, ben Yeter Hanım acayip bir ortaya bir taş attı. Yani bir kuyuya bir taş attı, çıkartacağız şimdi oradan. Dedi ki çok enteresan, yani ben başka bir şey konuşmak istiyordum ama Yeter Hanım özür dilerim ama Suzan Hanım yaylada kiminle yatıyordu?
O yanında yattığı kişinin Nuran'la kaybıyla ne alakası var? Hadi bize cevapla lütfen. Ne ilgisi var ya?
Herkes şöyle diyor bak. Onun ikisinin de haberi var diyorlar bak.
Aynen abla. Köydeki insanlar öyle diyorlar.
Melahat diye bir karı.
Niye bugüne kadar söylemiyorsun?
Bak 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 bak. Ondan sonra Melahat diye bir karı.
Kaç kere dedim abla ben size.
Melahat'ı demediniz.
Onunla yere de yatmış kalkmış.
Suzan dedi.
Kız senin evinden gelip alıp da nereye götürüyorlar?
Onunla ikisinin de haberi var diyorlar hep.
Araba gelip alıyor seni kapıdan.
Herkes şöyle diyor herkes.
Sen gece öldürüp de kime verdin onu attın? Bana mı teslim ettin kız?
Ay.
Kız Melahat'a mı teslim ettin? Kız Fadime'ye mi teslim ettin?
O zaman sen adam tuttun, benim kapımdan sen aldın onu.
Benim yanımda hayatına. O zaman sen yanına gittin, sen teslim ettin. Teslim ettiğin söylesene ben onlara teslim ettim. Anası göndermişti desene. Cehil mi üçünün kızıma? Adam gibi konuş.
Yapamazsın.
Bak ben konuştuğum
Hayır.
Gel gel hemen kes gel hadi gel.
laflarımdan geri durmuyorum. Adam gibi konuş. Bak başladım başlayasını bu olaya.
Ben adam
Ben de dönmedim.
Karıştırma, onları karıştırma. Onları karıştırma. Onları karıştırma.
Adam gibi konuşma.
yalan söylemeyeyim ben.
O kişiler de bağlattırım bak.
Melahat bağlansın tabii.
Bilmiyorum Yelda teyze bağlasın, Melahat da bağlasın, Fatma da bağlasın.
Bağlattır. Bağlattır bağlattır.
Onlar geldi de yattılar benim yanımda. Teselli etmek için geldi yanıma çağırdım.
Ay özür dilerim Yeter Hanımcığım, Yeter Hanımcığım.
Onlar mı gelmişler almışlar, onlara mı teslim etmiş sorsunlar onları, sorun siz sorun onlara.
Tamam durdu, ben anlamadım. Yeter Hanımcığım, madem o gün Suzan yanında bir Melahat diye bir arkadaşıyla beraber yatıyor. O sırada işte özür dilerim ama senin gelini Melahat ne yaptı? Ne yaptı, ne yaptı?
Köydeki insanlar hep öyle diyor bak.
Ne diyor, ne diyor?
Onların ikisinin de haberi var bu işten diyorlar.
Ne olmuş?
Köydeki söyleyenler de söyle, hepsini bağlattıracağım buraya.
Ondan sonra
Hepsini bağlattıracağım buraya. Hepsini bağlattıracağım,
Hay ne yapmış?
bağlattır bağlattır, ben korkmayayım.
söyle köydeki söyleyen kişiler haklar da söyle.
Allah'ın izniyle korkmayayım. Allah
Bir şey söylemiyor da kız seni niye dolduruyorlar böyle böyle? Bana kimse bir şey söylemiyor, sana nasıl söylüyorlar bu lafları gelip de?
sen gibi konuş, başından böyle böyle delirdiğin için bu işler buraya vardı işte.
İşte onun için yaptım deyin değil mi?
Adam gibi konuşsaydın böyle olmayacaktı bu işler.
Bana böyle tepki gösterdiğim için yaptım diye açık konuşuyor bak, açık ve net.
Ne diyor?
Ben daha uğraşmıyorum. Ya sen böyle önceden beri delirdiğin için de yani bize de bana da bu lafı konuştuğun için yaptım ben bunu iş demek istiyor.
Ben öldürdüm diyor yani.
Ha? Ha?
İtiraf
İşte anlayın.
Ya adam gibi konuşmaya geç o
ettim diyor.
İtiraf.
zaman.
Allah Allah.
Bu işte bir itiraf.
İtiraf etti diyor. Sen gelini öldürdün.
Ha? İtiraf etti, daha uğraşma.
Yani beni suçluyorsan, Melahat'la beraber bu işi yaptı diye suçluyorsan bu cinayeti yaptığını itiraf ettin diyor sana Yeter Hanımcığım. Çünkü Savaş orada değil, annen evde. Öyle mi Yeter Hanım?
O nasıl beni yapmadım suçuna suçluyor? Benim yapmadığım, bizim yapmadığımızı bizden ne biliyor?
Kim aldı gittiyse onu söyle.
Yine suçluyor bizi bak.
Ha? Yapmadınsa kim aldı gittiyse onu söyle önden. Söylesene onu söylesene kime?
Dur hele.
Planladınız bunu da kattınız kız.
Planladı yaptı.
Planlı tabii bunlar ya.
Ezan
Hepsi planlı.
Ablacığım bu kız kaç yaşında?
saatlerinde, hava ezan
Didem Hanım planlı.
Dur bir anne.
saatlerinde Allah.
Annenler bir konuşsun.
Kaynanasını bile söylemiyordum bak bu zamana kadar. Öldü de şimdi ta öyle korkmasın diye şey yapıyorum.
Ha.
O kevanı bak beni sever. Bunların büyük anası var ya, abi öldü ya.
Yeni vefat etti.
Abi vefat eden kadın.
Yeni vefat etti.
Biz arada yanıma gelirdi, yakınlarımızdaydı ya.
Kayınvalidesi.
35 senedir, 35 senedir eşimin dibindeydi.
Savaş'ın babaannesi. Ha. Evet.
Beni de severdi, o çocuğumu da severdi bak.
Tamam, Nurhan'ı severdi.
Severdi, evet. Nuran da severdi, ben de severdim.
Allah rahmet eylesin, yeni vefat etti.
Allah rahmet etsin, ben ona bir şey demiyorum bak.
Evet.
O kadın bak havra mahallede yanıma gelir, konuşuruk, dertleşirik. Hep tembih etmişler. Onun yanına varmayacaksın, konuşmayacaksın diye. Artık bana bir şey söyle.
Öyle mi?
Kevanı darılıyordu.
Nuran kaybolduktan sonra.
Kevanı bu kadına darılıyordu. Sırahta katmadı, darılıyor kızı.
Ablacığım bunu ölmeden önce niye söylememiş?
Ben Nuran'ı seviyorum. Kızımı sırahta katmadı. Söylemem. Niye?
Ölünün arkasından konuşma.
Başına geçecekler.
Yine yalan atacak çünkü.
Ha, bir şey yaparlar.
Başına geçirler. He. Tepki vermişler ya.
Şimdi ablacığım,
Ben onun için söylemedim.
Şu anne şu şey meselesi bak ben de anlamadım bak.
abla babaannemin başına kimse geçemez.
Geçtiler, geçtiler.
Ölmeden önce söyleseydi bunu.
Daran kendi söyledi. Rahmetli kendi söyledi.
Çünkü niye biliyor musun?
Dedi ki, habletti ha
Karşılığı gelmeyecek ya.
Ama bak
ağzını.
Ölenin arkasından konuşuyor işte.
babaannenden daha ziyade mevzu şu.
Ağzını habletti.
Ne?
Seninle konuştuğumuzu duymasınlar dedi.
Aa, babaanne ağzını böyle şey yaptı, kapattı.
Habletti. He. He. Ve hani konuştuğumuzu duymasınlar dedi. Ne yapsın ki? Bak ki anıcı darılıyor.
Yazıklar olsun ya. Ölünün arkasından bu şekilde konuşuyor işte.
Konuşmasınlar ya.
Ölmeden önce konuşsaydın ya o zaman.
Ben yalan konuşuyorum bunlar değil mi?
Ölmeden önce konuşsaydın ya o zaman. Niye ölmeden önce konuşmadın?
Başına geçer. İstiyor mudur?
O kadına kimse bir şey yapamaz ben bak, sen rahat ol.
Konuşma. Konuşma ey gidi. O kevanı cuvaz. Ben dert yandığını biliyorum evde gelinlerden hep.
Ha, yeterden dert yanıyor diyor.
Hepsinden, hepsinden, hepsinden.
Hepsinden.